Sayın Yılmaz buyurun. Sayın Akar. Ya. Buyurun.
Sayın Başkan, sayın milletvekilleri, ben öncelikle sözlerime şununla başlamak istiyorum. Çünkü zamanı bazen iyi kullanamayabiliyoruz. Asıl söylemek istediklerimizde eksiklikler olabiliyor. Öncelikle İstanbul Barosu Yönetim Kurulu üyelerine ve birkaç hafta önce de Çağdaş Hukukçular Derneği yöneticilerine yönelik, daha doğrusu savunmaya yönelik saldırıları şiddetle kınadığımı belirtmek isterim. Hem Çağdaş Hukukçular Derneği'ndeki hem de İstanbul Barosu Yönetim Kurulu'ndaki arkadaşların tek suçları savunmayı savunmaktır. İnsanların haklarına kavuşması için, avukatların savunma haklarının herhangi bir şekilde engellenmemesi için yaptıkları mücadelenin sonucunda bu arkadaşlarımızla ilgili çok ciddi saldırılar söz konusu olmuştur. Bir kısım arkadaşlarımız, Çağdaş Hukukçular Derneği'ndeki arkadaşlarımız şu anda cezaevindedir. İstanbul Barosu'ndaki yönetim kurulundaki arkadaşlarımızla da savunmayı savundukları için A K P hükümetine hukuksuz yargılamalarınıza son verin, savunmaya olan saldırılarınıza son verin dedikleri için şu anda Adalet Bakanlığı'nın izni dahi olmaksızın avukatlık yasasına da aykırı, hukuka aykırı bir şekilde haklarında iddianame düzenlenmiştir. Bu savunmaya yapılan saldırıyı şiddetle kınıyorum. Ben bütün hukukçular adına, bütün avukatlar adına kendime o konuda söz söyleme hakkı olduğunu düşünüyorum. Bu saldırıyı şiddetle kınıyorum. Avukatları asla susturamayacaksınız. Yargıçları belki susturdunuz, savcıları belki korkuttunuz ama avukatları asla susturamayacaksınız. Molière'in bir sözü var arkadaşlar, biliyorsunuz. Avukatların efendileri olmadı. Köle hiçbir zaman kullanmadılar ama avukatların hiçbir zaman efendileri de olmadı. Bizim hiçbir zaman efendimiz olmayacaktır. Bağımsız ve hukuka uygun bir şekilde biz sonuna kadar mücadelemizi yapacağız. Bütün avukatlar adına bunu hepinize ilan etmekten onur duyuyorum. dört yüz doksan sayılı terörizmin finansmanının önlenmesine dair tasarının on birinci maddesiyle ilgili söyleyeceklerimiz de önergemiz çok açık seçik bu konuda zaten. on birinci maddede aynen şu söylenmektedir. Resmi gazetede mal varlığı dondurulması kararının resmi gazetede ilanıyla beraber bu tebliğ edilmiş sayılır. Bundan sonraki bütün kanun yolları ve itiraz yolları o tarihten itibaren başlar. Sevgili arkadaşlar, resmi gazeteye kaç kişi okuyor? Bunu biz komisyonda da tartıştık. Hatta buraya A K P tarafından bir önerge getirilebileceğini de zannediyorduk ama ne yazık ki gelmedi. Resmi gazeteyi kaç kişi okur?
Resmi gazeteyi okumadığı halde, resmi gazetenin ilanını ya da yayınlanmasını bilmediği halde, mal varlığı dondurulması kararını öğrenmediği halde itiraz süresini başlatıyorsunuz. Kanun yolunu başlatıyorsunuz. Onların da ne olduğu belli değil. Ancak diyorsunuz ki bu tarihten itibaren başlar. İşte o zaman hak kaybı çok ciddi anlamda olacaktır. İnsanlar bunu bilmedikleri takdirde, öğrenemedikleri takdirde, itiraz da etmedikleri takdirde etkin bir iç hukuk yolu da, iç itiraz yolu da tanınmadığı takdirde yine Birleşmiş Milletler Sözleşmesi çerçevesinde, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi çerçevesinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti pek çok kişi tarafından şikayet edilecek ve çok ciddi tazminatla karşı karşıya kalacaktır. Şimdi arkadaşlar, hukukçu olanlar şunu bilirler. Biz dedik ki ihtiyati haciz kararlarının uygulanması gibi yapılsın. Resmi gazetede ilanıyla beraber uygulansın ama ondan sonra da kişilere, kuruluşlara, organizasyonlara tebliğ edilsin ve itiraz süresi başlasın. Neden hayır deniyor buna? Ben anlayabilmiş değilim gerçekten. Birisi eğer biliyorsa ya da Sayın Bakanımız bu konuyu açıklamak isterse bir açıklasınlar. Resmi gazetede ilanla beraber itiraz süresi başlar mı? Tebliğ yapılmadan, tebliğ edilemeyiz, edemeyiz, çok zor olur deniyor. yedi bin iki yüz bir sayılı tebligat yasası çok açık. Eğer o kişiler meçhuldeyse, tebligat yapılamıyorsa gazete yoluyla ilan edilir. Bu kadar açık bir hüküm varken, yani e, Türkiye'de yayınlanan iki üç gazeteyle bunun tebliği yapılabilecekken, yayınlanarak tebliğ yapılabilecekken ve o tarihten itibaren itiraz süresi başlatılabilecekken buna neden hayır deniyor? Bunu bana bir anlatabilirseniz ben ikna olmak istiyorum gerçekten bu konuda. Onun için de lütfen eğer bu konuda eğer mümkünse tekriri müzakere yapılarak bu konuda bir önerge verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü insanların haklarıyla, güvenceleriyle, hukuksal güvenceleriyle oynuyoruz. Mal varlığı, mal canın yongasıdır diyor vatan, e, atalarımız biliyorsunuz. Şimdi siz mal varlığının tüm e, gelirlerini, giderlerini, fonlarını, her bir şeyini donduracaksınız. İnsanlara tebliğ de yapmayacaksınız. Kuruluşlara tebliğ de yapmayacaksınız. Ondan sonra da itiraz etseydin, süreni kaçırdın diyeceksiniz. Şimdi böylesi bir sistemi getiriyorsunuz. Aynı zamanda biraz önce söylediğim
Teşekkür ederim Sayın Yılmaz.